Merhaba arkadaşlar, ben bugün size Garnier'dan kullandığım ürünleri göstermek istiyorum. Şöyle bir yüz yıkama jelini kullanıyorum. Üçü bir arada bu. Saf temiz, temizleme, peeling, maske. Normalde yağlı ciltler için yağlamayı ve pürüzlenmeye karşı. Benim cildim kuru olduğu halde bunu kullanıyorum. Daha sonra Garnier'ın bir başka ürününü kullanıyorum. Şöyle hemen şu seriyi kullanıyorum. Garnier Esas Bakım Besleyici Ballı. Bu da nemlendirici kremi. 24 saat nemlendiriyor. Ben bunları akşam uyguluyorum. Daha çok emiyor bence. Sabah kalktığımda yüzüm gayet yumuşak. Şöyle. İçindeki ürün bu kadar. Ben içindeki ürünü bilmiyordum ne kadar olduğunu. Merak ediyordum açıkçası. Belki siz de görmek istersiniz. İçini göstereyim hemen dilerseniz. Sıcak kimse olmadığı için kamerayı biraz karanlık görüntü ama şöyle. Kokusu çok güzel bu ürünün. Bunları A101, BİM, böyle marketlerden bulabilirsiniz. Öyle kozmetik kozmetik gezmenize gerek yok. Bunlar benim çok memnun olduğum ürünler. Çok rahat kullanıyorum. Umarım siz de memnun kalırsınız kullandıktan sonra. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.